Aleyküm arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta iyi oyunlar. Hadi bakalım. Ne haber arkadaşlar? İyi misiniz? Bana soracak olursanız iyiyim ben. Ne yapalım işte. Evde oturmalar falan. Oha ne çabuk lan. Sen kram ohanını bir ya. Bunların yaşayacağını ben sikeceğim oğlum. Alayım ben onları. Al, ver onu bana. Ver lan onu Bibi. Şu Bibi'yi öldüreceğim. Öldürdüm bile. Arkadaşlar bu arada introm nasıl? Ee, beğendiyseniz Allah sağ olun. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ha. Emek verdim ben o introya arkadaşlar. Lan siktirin gidin lan şuradan. Aga be. Ne? Orospu çocuğu ne X dördü lan? Şerefsizler arkadaşlar, dalga geçiyorlar ya. Boş verin siz onları. Yenilsem de yenilmesem de ben atıyorum abi. Yani ben o kadar korkak değilim. Evet. Ya nasıl mermi geçmiyor size orospular? Gel. Hayır. Oh. Odama bak lan, kendi kalemizi golü görüyordu anasını sikeyim. Amına koyayım, dikkat. Ya sen mi git şuradan. Ananı sikeyim ya.
Have mercy. Too pretty for pain.
Bu ya ananın amına gelsin bu işte ya. Hadi aslanım Cimbo hadi.
Too pretty for pain.
Gel gel. Amına kodumun iti gel gel. Lan gel lan sen de. Bunu atıyorum. Lan nasıl? Al onu lan. Alper'im at çabuk ya.
Watch out, here I come.
Hadi hadi. Orospu siktir git. Ya biz gittik ya. Bu ne abi ya? Amına kodumun orospuları ya. Ama ben pes etmeyeceğim abi. Ben zaten kendime güvenmişim. Zaten ben kendime güvenmiş adamım zaten. Yani ister yenileyim ister yenilmeyeyim arkadaşlar. Zaten yapacak bir şey yok. Sinirlensem de fayda etmiyor ki. Ya amına kodumun penisi ya. Siktir git ya. Bırak lan peşimi. Orospu çocukları hep benim peşimdeler ya. Bırak abi benim, benim peşimi. Sanki adam yok amına koyayım. Mal perim o. Ne? Nasıl lan? Şunu alırsam, şunu alırsam. Ne? Ulan sen kimsin lan? Şerefsiz. Amına kodumun kahpesi ya. Beni alacağını düşünüyor bir de. Sen kimsin lan? Al sen de git. Uy. Şu şu orospu beni beni hep sıkıyordu. Ah. Götüne gir şimdi. Evet, zaten birinci olacağımız belli değil.
Evet. Birinci olduk. Arkadaşlar intro hakkında düşüncelerinizi yazın. Yorumlarınızın hepsine kalp bırakıyorum. Zaten yorumlara kalp bırakıyorum ben. Sıkıntı etmeyin. Kanala abone olmayı ve like etmeyi de unutmayın. Onu esirgemeyin işte. Al. Gel lan. He, adama bak şimdi. Ee, çok Brawl Stars oldu. Ee, arkadaşlar ben bir maç, bu maç son arkadaşlar. Bu el son. Bu sonuncu el zaten. Lan. Onu alırız hadi. Ananı. Alayım ben onu. Sen de git. Sen de hayır hayır hayır. Aga be. Üçüncü olduk be. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, düşüncelerinizi yazın. Bir de şu kulübe gelmeyi unutmayın. Azafraz'ın herkes Y K. Bu kulüp dünyanın en iyi kulübü, isteyen gelebilir adamsınız. Bu kulübe gelin ve heyecan dolu maçlara katılın arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, intro hakkındaki düşüncelerimizi düşüncelerimi yazın, tamam mı? Introm nasıl olmuş diye yorumlarınızın hepsini kalp bırakacağım. Gelin arkadaşlar, e, hadi görüşmek üzere, bay bay.